Ücretsiz para kazanma projeleri içerik üreticisiyim. Telegram grubumda inanılmaz derecede kazançlı airdroplar paylaşıyorum. Bu airdrop'u 110 cum alacağız. Anında yapmamız gereken linke tıklıyoruz. Arkadaşlar buradan tıklayınca NFT al diyorsun. Google hesabından giriş yapıyorsun. Ve şu 6 saat sonra tekrar alıyoruz. Sağ üst köşede bu adresimizi kopyalıyoruz. İkinci olan internet sitesine tıklıyoruz. Bu aldığımız adresi şu üstte yapıştırıyoruz arkadaşlar. Buradan bakabiliyoruz arkadaşlar. Şu an değeri nedir bilinmez ama airdrop olduğu için biz değerlendiriyoruz. Güzel bir projedir. Ücretsiz olduğu için bu projeleri değerlendirmekte çok fayda var. Çünkü airdrop kadar kazançlı bir şey yok. Kardeşlerim, bu kadar emek veriyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi